Hepinize
Merhaba.
Arkadaşlar.
Daşaklar.
Bugün beraber
Sizlerle DBS
pompalı
vs
atacağız. Bekle, şu şeye şöyle. Hop. Bak gene DBS almış geçmiş şuraya.
Yerinde durmazsan vuramam.
<laughs> Niye durayım ki? Sen tek yemiyorsun, ben yiyorum, bu ne biçim saçmalık.
Neyse.
Yarasa güzel ama yaramasa.
Öyle olsun.
Tamam. Zıplar mısın çocuk adam? Bak tek yemiyorum. Ben dış modunu açacağım. İnşallah ters jiroskop olmazsın. Beni alırsan DBS alıp oraya geçeceksin değil mi? Aynı yerine. Dur. Hayır. Hayır. Alma DBS'i.
Alamadım.
<laughs> Alamadım.
Aga bak, kalkanın bitmesini bekler misin? Bak ben bekliyorum.
Arkadaşım bekleme.
Beklemiyorum ki sen.
Abi, bak arkadaşım beklesem yerini alacaksın, pusacaksın, duracaksın orada.
Ben bekliyorum. Ben bekliyorum kalkanın bitmesini. Ben bekliyorum. Ben bekliyorum zaten kalkanın bitmesini.
Bekleme işte. Aa, beklemek çok saçma.
Oynama o zaman.
Kalkan niçin var zaten o?
Kalkan ne mi için var?
Tek ye. Bak şimdi ben tek yiyeceğim. Oh, tek yeseydim söverdim orada. DBS çıktı. Fırından yeni çıktı. Ya oğlum ölmemeliydim. Ya hayır ya. Aynı şeyi yapıyor ya.
<laughs> Nasıl yedin sen?
Tek ye. Yes be.
Kafana vurdum amına koydum.
Neyse 12K'yı aldık şimdi. Kolsuzluk başlasın. Kolsuzluk time.
Oy DBS alma alma. Ben sıçtım ki. Ben sıçtım ki o DBS'le didit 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 didit.
Duvar içi vuruyorsun, ananı sikerim.
Duvar içi mi?
Ananı var ya sikerim.
Ya anneme küfür etme, amına koyarım senin bak.
Senin annene mi küfür ediyorum amına kodum. Sen sussan zaten amına koyayım. 2 saat yarrak yarrak fısır fısır gülüyor.
<laughs> Zıplamamam lazım. Niye zıpladı? Niye kendi kendine zıpladı bu ya? Sonradan ölüyorsun bak. Vuruyorum sonradan ölüyorsun.
Sus.
DBS alamadım.
Kankacım DBS alamadım diyorsun, konuşuyorsun 2 saat boş.
Ya video video.
Bana ne?
Videoda sessiz bir kalalım. Geçme şuraya Allah aşkına geçme ya. Oha ya. Tak çözmüş ki beni. Zıplayıp sağa gidiyorum sadece. Zıplayıp diyorum kalkıp. Hop 360. Kolsuz time. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bak tek yersen buradan söyleyeceğim ben. Heh. Arkadaşlar diğer maça geçiyoruz. Arkadaşlar videoya geçtik. Ben yanlışlıkla videoyu açmayı unuttum. Hayır ya. Ya DBS bırak orada ya.
Ama çık, ama çık, ama çık. Ama çıkma. Oo.
Bak kanka sus.
Video. <laughs>
Video konuşacaksan boş boş konuşma bari.
Sana ne, istediğim gibi konuşamaz mıyım? Ben boş konuşmayı seviyorum belki.
Boş konuşunca ben oynayamıyorum.
Ne yapayım? <laughs> Öldürmem lazım. Oh.
Siktir git anca pus amına koyayım ya.
Anca pus mu? Şurada pusan kimdi? Selamünaleyküm. Oh.
Vuramadın amına koyayım.
<laughs> Evet, vuramadım. Kolsuzum ben. Bak kalkanını <laughs> alayım. Kalkanını sik. Aa, anca pus, anca pus. Anca pus. Sonradan ölüyorum lan. O kadar saçma ki şey.
Bak boş boş konuşma ya.
Pingim çok fazla. Niye boş boş konuşmayayım mesela? Niye pingim çok fazla demeyeyim mi?
Bak bir pingin çok fazla de. De ama boş boş konuşma. Senin yüzünden ben sana alamıyorum eli ya.
Ne yapayım, videoda sessiz sessiz oturalım mı ya? Öldüm. Öleyim anı. Malım ben ya. Ne yapıyorsun lan?
Kalkanla gelmeni bekliyorum.
Hop. Bak. Tek yemiyorsun. Canım bile gitmedi vurduğumda ya. Ya o değil. Oh. Ne yapayım, açıktan böyle gideyim mi? Böyle gidip öleyim mi açıktan? Ya böyle zıplayayım, vurayım mı? Burada durmamamı mı istiyorsun?
Tamam kanka sus artık.
Söyle. Söyle, burada durmamamı senin, söyle durmayayım ya. Nerede durayım? Aa, öldüm mesela. Al al, eğilmiyorum bak. Al vur. Bak. Al.
<laughs> O pompalılara bak. Bak tek yemiyor. Ha, eğilmeyecektim pardon. Ama eğilmeyince böyle oluyor işte. Yapacak bir şey mi var ya? Nereye gidiyorsun? Oha ama tek ya ama orada da öl ama öl, orada da öl yani. Canım bir kalmasın ya. Koş koş al şunu bir al. Alamadım. Eğilmem lazım. Yapacak bir şey mi? Ya DBS de geçti ya. Ya DBS de geçti ya. Kodum. Bak kafa vurmuştum.
Abi hayran. Baba baba.
Ya ananın var ya ananın. O kapı gibi ananın. Kırın şu kapıyı. Kır lan, kır şu kapıyı ya.
Ananı kapı gibi ananı.
Bak kalkanla sen ne geliyorsun? Ben bir şey diyor muyum?
Ne?
Kalkan nereye geliyorsun orospu?
<laughs>
Öl.
Canım yok zaten. Amına koydum.
Mermi kalmadı. İki silahımda da mermi yok.
Sen kaç kere vurdun beni? Ben niye bitmiyor bu oyun?
<laughs>
Amına koyayım.
17 kere vurdum.
Ben 18 olmuşum comeback atayım.
18 mi? 18 mi?
Evet.
Lan ben çok şey oynadım. Salarak oynadım.
Oynamayacaktım işte.
Ne yapıyorsun?
Sen.
Kolsuzluğuma sokayım. Of, çok korktum sen 19 olacaksın diye.
Hadi çık ama. Arkadaş sen çıkartmıyorsun ki hiç.
Bitti.
Duvar içi mi?
<laughs> Ne?
İçeri girdin.
Ya.
İçeride vurdun.
Aga ben de bu arada vurduğumda gözüküyordun.
Aga siktir git ya.
Ben de vurduğumda gözüküyordun sen.
Duvarın arkasındaydın.
Sen gözüküyordun ama ben de.
Siktir git, öyle bir şey olamaz. Duvarın arkasındaydım ben, sayılmaz mı? Ne?
Arkadaşlar diğer maça geçiyoruz.
Yeter ulan yeter.
Arkadaşlar M4'e geçtik. M4'ten sonra yok koyarım o seni.
Amına koydum, ne diyorsun he? Gel lan gel.
La dur dur.
Gel.
Dört parmağa geçeceğim.
Bekle ben bir şey ayarlıyorum ben de. Yanıyorum yangınlar. Tıkılıyor dünya aşk.
O kadar şey oynadık ki. Şey pompalı. Beynim yanmaya başladı artık.
Ne yapıyorsun?
Kapıyı kırdım ya. Sesi duydun mu?
Onunu avradını çok iyi bir şey yaptım ben.
Ya bana yani. Lan başladık mı?
Başladı.
Tamam bekle ben bir şey yapacağım.
Ananı. Aga vallahi bile bile vurdum.
Bak bir şey yapıyorum dedim.
Sen de bana kafa at. Yavaş.
Bekle.
Bir kere vur kafa. Tamam. Tamam tamam.
Ben korktum. Tamam devam. Günler dünya.
Senin canın dolmasını bekledim ben.
Ah ah. Ah.
Bu kapıyı niye kırdın ki sen ya?
<laughs> Canım istedi. Hediyem var.
M416 diyorsun aga, bomba atıyorsun ama.
<laughs> Vur. Vur vur. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim.
Bak kaç kere yaptım bunu.
<laughs> Ne yapıyorsun? Kılıyor dünya aşkında.
Sprey atıyorum sprey.
Sprey. Boya mı?
Boya boya.
Yakın gelmiş oraya.
Ne? <laughs>
Korktum ama ben o kırmızıdaysı sanıyorum.
Oğlum.
Yangınlar tutuşuyor.
Uzaktan ben sprey atıyorum, sen götlük yapıyorsun he. Sen götlük yapıyorsun. Sen götlük yapıyorsun. Uzaktan ben sprey atıyorum, sen ne yapıyorsun ama?
O bombaları bırakır mısın?
Bomba almadım ki.
<laughs> Biliyorum ben.
Gel bak gel bak. Gel bak istiyorsan, bomba almadım amına koyayım.
<laughs> Öldürdüm. Yok olacak bombalar.
Bomba almadım ki.
Göreceğiz bakalım. Atamazsın ki bombayı şu an. Al. Kolsuzluğun önde gideneyim. Onu satayım.
Hüş, sessizlik dedim. Bugün en güzel, en mutlu günüm. Sessizlik dedim. Başlıyor Güzel var mı giriyor? Siktikten amına koyduğumuz
Öl artık.
O ne? Ananın amına koyayım.
<laughs> Ölmüyorsun ama. Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun?
Bak harbi çok boş konuşuyorsun.
Aga konuşmam lazım. Sessiz video mu olur ama? Çıkmıyorsun. Sonra spreylerin boka gidiyor arkadaşım. <laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun? Can basmaya çalışıyorsun. Ne yapıyorsun? Yeniyorum, farkında mısın? Selamünaleyküm.
İki kere kafa vurdum. Bombardino krokodilo.
<laughs> Ding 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 sahur.
Tung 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 sahur or bombardino krokodilo. Öl ama ananı sikerim ama öl.
Kaskım yok. Kaskım yok. Kaskım yok. Kask. Wow. Ding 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 sahur. Ananı or <laughs> anayı or enen yakın var mı? Kolsuzluğum tuttu. Kolsuzluğum tuttu.
Niye oradan öyle pikliyorsun gerizekalı, açıktan piklenilir mi orada?
Yanlışlıkla oldu.
Bombardino krokodilo. Kafaya vurdum ama sikerim.
Kafama vurmadım bu arada.
Kafana vurdum.
Kaskım Kaskım hasar bile almadı.
Bak kafana vurdum. Kafana vurdum. Kafana vurdum. Kafana vurdum.
Bak göstereyim mi?
Göster.
Çıkartıp göstereceğim şimdi. Ne yapıyorsun?
İyi sen ne yapıyorsun?
Bomba atıyormuş şerefsiz.
Ne ara bitti amına koyayım ya?
15 kilo aldım. Bir tane oynayalım mı?
Ben eğlencesine oynadım ki amına.
M4. M4 bir tane oynayalım mı? Bu sefer şey oyna.
Ben ayarları ayarlamam lazım. Başlat.
Bu sefer şey oyna, tamam mı?
Ayarları ayar. Ya sus, başlat artık.
Hard oyna.
Başla.
Ödül alıyorum. <laughs> Arkadaşlar videoyu kapatmayacağım. Siz de bizimle girin. Haha.
Şey olsa burada var da fan var ya.
Fan değil mi? Benimki de çok ısınıyor.
Çok iyi olacak.
Benim tablet de çok ısınıyor.
Benim o yüzden değil, benim ellerim terliyor.
<laughs>
Bombardino krokodilo.
Isınınca benimki de terliyor. Ne koydum?
Ana. Bekle ben ayarları ayarlayayım biraz.
Ayarla, ben bekliyorum. Duydun mu sesi? Ne yaptığımı?
Ne yaptın? Bomba aldım.
Bak şu an sesi dinle.
Bomba aldım.
Adamı al.
Bakayım bakayım kapıyı kıram.
Bak kapıyı kırma.
Niye? Bombardino arkada öyle ya. Arkadaşlar spreyimi yorumlayın. Bakın bak. Spreyimin mükemmelliğine bak, mükemmel. Bak şu çizgi üzerine sıkacağım. Ben böyle çizgi ama. <laughs> Bir dakika şurada sıkacağım. Şurada hemen. Çok kalın ama olsun. Kalp yaptım lan. Dur. Kalp yapacağım şurada. Sizin için. Ben böyle kalbin ama. Bekle kalp yapıyorum bekle.
Ne kalp yapayım bekle.
İzleyiciler için kalp yapıyorum. Senin o götün. <laughs> Lan gidiyor. Ya of gidiyor tamam. Geç yerine. Yerine geç yerine.
Yok.
Sen burada değildin. Yok. Kolsuzum. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Yeter ama. Ama yeter gerçekten. Geçme oraya.
Ya canım istiyor.
Geçme oraya. Geçme. Ding ding ding. Sahur. Ne? Spreyimi yorumlayın arkadaşlar.
Çok bomboş konuşuyor.
Sprey değil aslında bu. Lazerle sprey olmaz da. Yani olur da yani bu uzaklıkta olmaz. Çıkartayım. <laughs> Beklesene ben ayar yapacağım. Şu ayarı yapmayı unutmuşum. Şunu şöyle alayım. Hemen şöyle dükkan şeyini şöyle alayım. Şunu şöyle alayım. Şunu kapama. Şu taşıma yerinde şöyle alayım. Şunlar şöyle olsun. Kaydete bas. Tamam'a bas. Tamam devam. Devam et. Sen de mi ayar yapıyorsun? Sen de mi ayar yapıyorsun? <laughs> Cevap ver ama. Oynayacağım sana.
Ama bak daha çıkmadan oradan bana vurdu ya. Tilt ettim ya.
Tilt mi? Yorum ne olur.
Sus!
5 dakika gelirse.
Aga sus artık ya.
5 <laughs> dakika gelirse hassasiyetlerimi veriyorum.
Bana ya.
Ya video için ya.
Bana ne sikerim videonu.
<laughs> Gir çık yaparak sokabilirim.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tamam ya.
<laughs> Ben hassasiyet falan vermiyorum. Kolsuz mu? Değilmiş. Ne yapıyorsun? Devam et. İki mermiyle vurabilir miyim? Vuramazmış. Tung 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 sahur. Bombardıman krokodili. Ben neyim? İnce gördüm. Güzel aldım. Ben çok kötü oynarım. Lan mermi bitti. Hayır <laughs> yavrum yeter.
Ne yeter? İki kere vurdum.
İyiyim gitti.
Mermi bitti, elim gitti, şarjörüm yok. Götümü verdim. Bu ne?
Ne gerizekalı. Gitti iyiymiş ya.
Tek silahla oynuyorum sana. Vur artık.
Yo vurmam için oynama. Canım bir. <laughs>
Ben gelene kadar can bastım lan. Biz de şu maç hadi ya. Vur beni bizi.
Yakın geleyim mi? Dur, yakından ben çok kötüyüm ya. Kalkan var. <laughs> Bahaneler bitmez.
Kafana vurmadıysam neyim? Yemin ederim kafana vurdum. Bak çok sakince söylüyorum bunu.
Evet arkadaşlar, devam et. Bak o kas ve şey gerek var ya, onun yüzünden öldüm. Ya sus ne? <laughs> Çok şey oynuyorsun nerede? Mermi. Yakın kötüyüm diyorum bak. <laughs> Neyse vurmuştum.
Bombardilo krokodilo.
<laughs> Oğlum comeback attın. Hayır hayır, bu sayıyı veremem. Hayır.
Bunu da cansız alacağım. Ah be.
Yes be.
Ne?
Comeback attırmam.
Sen kaçtaydın?
15 aldım.
14'teydin he. Sikim attım ben seni ama.
Nasıl kim attın oğlum?
Comeback attım oğlum. Gerizekalı.
Arkadaşlar gene hesapladım ama olsun.
Sapladın mı?
İyi comeback attı.
Tamam hadi çok konuşma, siktir git kulüpten.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, <laughs> kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam siktir git kulüpten, çok konuşma. Ağzına verdim ben bunu. Ağzına verdim.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Kelebek sallıyorum bak. Kelebek sallıyorum.
Çok komik. Hadi bye.